Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Cami Sokağı'ndan Yöre Mobilya'nın Bebek Her Şeyin ve Zera Halı'nın önünden ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün özel tür menekşelerle başladım arkadaşlar. Rokko cinsi çok güzeller hepsi. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bunlar şöyle gösterelim. 225 lira arkadaşlar. Çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Özel tür arkadaşlar. Muhteşem muhteşem. Bunlar 225 arkadaşlar. Hepsi çok güzeller. İnsanın şöyle okşayası geliyor. Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hepsi birbirinden güzel. Muhteşem. Yıkılıyor. Bugün tezgah yıkılıyor arkadaşlar. Bunlar şu 225 arkadaşlar. Solanlar 250. Şöyle gösterelim. Burada Cymbidium orkidelerimiz var arkadaşlar. Bunlar yeni geldi. 2250. Şöyle gösterelim. Renk, kahverengi çok güzel bir rengi var. Bir de yeşili var arkadaşlar. Çok güzel. Özel tür arkadaşlar. Bunlar 2250. Burada yeni orkidelerimiz geldi. Kar beyaz şeklinde. Şöyle gösterelim. Mavi yeni geldi. Bunlar yeni geldi arkadaşlar. Şu orkidemiz 750. Bunlar 750. Mavilerimiz 1250. Şunların fiyatını bilmiyorum. Onlar da bakarız. Hepsi birbirinden güzeller arkadaşlar. 5,5'luk saksıda kaktüs ve sukulentlerimiz 50 arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Gözünüz şenlensin, gününüz aydın olsun, içiniz mutluluk, ferah getirsin. Kıpır kıpır olsun efendim, çiçekler gibi efendim. Cıvıl cıvıl bir gününüz geçsin inşallah. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar 350 arkadaşlar. Şöyle. Lilyumlarımız iki boy var. Şöyle bunlar 350. Üçlü küçük boylar. 450 var arkadaşlar. Bir de büyük lilyumlar var. Büyük sak. Onlar 500 arkadaşlar. Çok güzeller. Muhteşem. Burası var ya o kadar güzel kokuyor ki mis gibi mis gibi. Şöyle gösterelim. Patos sarmaşıklarımız var. 150. Eforbiyamız var. 200. Margaritamız var. 250 efendim. Şöyle özel Türk kamelyamız var. 500 arkadaşlar. Bu da deve tabanlarımız var. 2 köklü 250. Kratonlarımız 300 efendim. Şöyle kılıçlarımız var 200, kauçuklarımız var. Tropimiz 500 arkadaşlar. Burada zamiyamız var. Şöyle gösterelim. Burada mum çiçeğimiz var. Yakut kolyelerimiz var. Tesbih çiçeğimiz 150, yakut kolyesi 150, maymun kuyruğu 350 efendim. Burada yine şans bambularımız var. Şöyle gösterelim. Burada yine menekşe bugün çok güzel. Bol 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 menekşemiz var. Şöyle gösterelim. Bunlar 150. 150'nin devamı var efendim. Klasik mum çiçeklerimiz 150. Cam güzelin fuşyası var. Şöyle kırmızı beyazı var. Pembesi. Açık pembesi var. Bunlar 200. Son 4 adet kaldı. Amaris soğanı. 200 arkadaşlar. Dün koymayı unutmuşum. Şöyle şans yoncamız var.
Pembe ve koyu pembe, iki tür pembemiz var. 250 kırmızımız 200 arkadaşlar. Burada gardenyalarımız 175 var, 375'lik ve 200'lük var. Kalp oyalarımız var 250. Şöyle buradaki mum çiçeklerimiz 250 efendim. Kalp kalbe karşı 150. Şunlar 100 lira. Şöyle göstereyim 100 lira. Bunlar 150 arkadaşlar. Aşağıya bitirelim. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Konsetyalarımız var. Şöyle bunlar 200 arkadaşlar. Yeni geldi. Çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle mini kanalışolarımız var. 75 kırmızı var. Turuncu var. Beyaz var. Fuşya var. Devamını göstereceğim. Burada sümbüllerimiz var efendim. 75. Nertera büyüklerimiz var. 250. Şöyle. Menekşenin devamı 150'lik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsi birbirinden güzel. Muhteşem. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Çok güzeller. Şöyle gösterelim. Bunlar çok güzeller arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Maşallah maşallah maşallah. 150 arkadaşlar. İnşallah şöyle gösterebilirsem alttakini de göstereceğim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çiçekleri resmini çekiyoruz.
Aynen. Burada şöyle bunlar 250 arkadaşlar. Kendi arkadaşlar orijinal rengi, boyama değil. Boyaların üstü şöyle yuvarlak şekilde oluyor. Burada şelalelerimiz var efendim. Şöyle gösterelim. Çok güzel boğunun orkidelerimiz. Devamını göstereceğiz. Alüminyum çölgülümüz var. 1100 lira efendim. Şu şekilde. Bunlar 250 arkadaşlar. Burada birkinimiz var. Pardon, aglonomimiz var. 800. Kaladyumlarımız var. 450. Barışlarımız var. 250 efendim. Şu şekilde gösterelim. Şu orkidemiz satıldığını kaldırmamız lazım. Bunlar 850 arkadaşlar. Lilyumumuzun devamı var. Alaska fil kulaklarımız var. Burada felizyalarımız var. Kalanşoların devamı arkadaşlar. Küçük mini kalanşolarımız şu şekilde. Burada yine böyle mini kalanşolarımız şunlar var efendim. Güllerimiz geldi arkadaşlar. Güllerimiz bugün kaç boy var? Bakalım. Bunlar 250 arkadaşlar. Bunlar 250. 200'lük de var. Madagaskar yaseminimiz var. Özel tür barış çiçeğimiz var. Denbidium orkidelerimiz var efendim. Bunlar 850. Şöyle gösterelim. Galalarımız var. Kamelyalarımız var. Bunlar 250'lik güllerimiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hepsi birbirinden güzel. Mankilerimiz 300. Marantalarımız 300 arkadaşlar. Kaladyumumuz 450. Zamyamız var 400. Erikalarımız 175. Bu hafta firmaya gelmediği için yeni ürün gelmedi Erika'da. Bilginiz olsun. Şöyle gösterelim. Bunlar şöyle 150 arkadaşlar. Bunlar yeni gelenler. Bunlar 300. Şöyle gösterelim efendim.
Senegalelerimiz var. Burada millilerimiz var. Şöyle gösterelim. Bunlar 175 arkadaşlar. Güllerimiz 250. Şöyle gösterelim. Koyu pembe var, sarı var, beyaz, kırmızımız var. Kalanşolarımız şöyle. Kırmızısı var, turunculusu var. Bunlar 150. Bunlar 125 efendim. Anastasia kirpiklerimiz 350. Pomponumuz 350. Burada şöyle gösterelim. 450 kaladyumlarımız. Burada yine şöyle guzmani çeşitlerimiz var efendim. 500. Antaryum 350 var, 450 var, 700 var. 3 boy var arkadaşlar. Burada 11 ay çiçeklerimiz var. İthal 200 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu güllerimiz 200. Şu şöyle renkleri çok güzel. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Kırmızımız var, sarımız var, gül kurumuz, beyazımız, nar çiçeğimiz, turuncumuz, kavun içimiz, kırmızı renklerimiz çok. Şöyle gösterelim. Burada Asya fil kulaklarımız var. Yeni geldi. Fiyatlarının şu an bilgim yok. Eğer isterseniz WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz efendim. Burada yine gül begonyalarımız. Yılbaşılarımız sarısı var, uçuk pembesi var, koyu pembesi var. Beyazı var arkadaşlar. Şöyle fittonyalarımız var. Bunlar 125 arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar 125. Bunlar 100 lira. 175 arkadaşlar. Tırlantisyalarımız var 150. Şimdi şöyle geçelim. Burada kasım patılarımız var arkadaşlar. Büyük boylarımız var. Şöyle küçük boylarımız var. Burada hederelerimiz var. İç mekan sarmaşığı, dış mekanda da. Burada patos sarmaşığımız, büyüğümüz var arkadaşlar. Sıklamenlerimiz ithaldir. Çok güzel dolgun, muhteşem. Evet, burada çınar begonyamız, Adana çillisi ve normal çillimiz var. Aslan pençemiz var. Şöyle diresinalarımız var efendim. Burada şöyle karanfil çeşitlerimiz var. Beyazı, hepsi kokulu. Evet, buradakiler hepsi kokulu arkadaşlar. Kırçıllılar. Şöyle kasım patılarımız. Artık kasım patılar sona geliyor. Sıklamenlerimiz yatırdığımız için, araba almadığı için biraz boyunları bükük. Sonradan düzelecekler inşallah. Şöyle yaprak güzellerimiz var. Şöyle gösterelim efendim. Dik sardunyalarımız, ebrulu, fuşyamız var. Somon rengimiz var, beyazımız var efendim. Şöyle gösterelim. Sakız sardunyalarımız var. Eflatun var, koyusu var. Şöyle. Sihirbazda bir adet pembe, 3 adet turuncumuz var efendim. Burada açelyalarımız var. Şöyle gösterelim. Şepboylarımız var efendim. Şu şekilde.
Gelberi celberilerimiz var. Şamadurumuz var. Façire paracığımız, kratonumuz, kamelyalar, tropiklerimiz var efendim. Buradan şöyle hava bitkilerimiz var. Kağıt çiçeklerimiz var efendim. Şöyle turuncusu, kırmızısı, sarısı ve koyu kırmızısı var efendim. Şöyle hercai menekşelerimiz şu şekilde gösterelim. Yaprak güzellerimiz, telgraflarımız. Burada yine karanfiller, aslan ağızlarımız var. Yerli gardenyalarımız var efendim. Kasımpatılar da son kasımpatılar. Haftaya olur mu bilmiyorum artık. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Bunlar son kasımpatılar olabilir arkadaşlar. Şimdi gelse bile renk seçeneği yok fazla. Orada yeşilimiz de var. Europslarımız var. Full yaseminimiz var. Sarı begonvilimiz var. Turuncu begonvilimiz var. Fuşyamız var. Katmerli pembemiz var. Morumuz var efendim. Burada Japon gülün katsız sarısı var. Şöyle katlı bir turuncumuz var. Şu şekilde var efendim. Katlı pembemiz var. Burada da şöyle ıtırımız, hostesimiz var. Bu da Kalanşo'nun Eminönü Hanım küpesi denilen arkadaşlar. Nazilli basması, melisamız, para çiçeklerimiz. Burada yine kohleramız var. Burada dikenler taşları, tülün, kılıçlarımızın fidesi var. Burada lavantalarımız var arkadaşlar. Pitosumuz var. Tül çiçeğimiz var. Şöyle melisalarımız var efendim. Şöyle gösterelim. Burada yine yaprak güzellerimizin, nanemizin, buz çiçeklerimizin, şöyle kasım patı fidelerimiz. Şöyle gösterelim efendim. Burada kartopu çit bitkimiz var. Kanayan kalp kırmızı beyaz var. Pembe kırmızı var. Kumkatlarımız var. Hederimiz var. Burada yine melek kanadı, patos sarmaşığı, söğüt begonyamız var. Şöyle. Bu şekilde burada yine sihirbaz güllerimiz, normal güllerimiz var efendim. Lavantamız var, biberiyemiz var, limon çamımız var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun.